Skild A I'nin geliştirdiği Omni-Bodied Brain adlı yapay zeka modeli, robotları testereyle kesilen bacaklar ya da motor arızaları gibi aşırı hasarlara rağmen çalıştırıyor. Farklı robot türlerini kontrol edebilen bu genelci algoritma, LocoFormer adıyla test edildi ve bilinmeyen donanımlara adapte oldu. Skild'in iki bin yirmi dörtte üç yüz milyon dolar yatırım alması bu teknolojinin robotik devriminde çığır açabileceğini gösteriyor. İşte testin sonuçları. Bacak kaybı. Dört bacaklı bir robotun tüm bacakları testereyle kesildi. Model kalan gövdeyle sürünmeyi öğrendi. Arka bacak adaptasyonu. Robot arka bacaklarına kaldırıldığında humanoid gibi yürümeye başladı. Motor arızası. Tekerlekli bir robotun iki motoru devre dışı bırakıldı. Robot iki tekerlek üstünde bisiklet gibi denge kurdu. Fiziksel değişiklikler. Bacaklar bağlandığında veya uzatıldığında algoritma hareketi yeniden optimize etti.